Bugün arkadaşlar sizlerle meyve suyuyla lokum yapacağız. Bu vişne suyu evde hazırladım. Bir de kayısılı yapacağım. O da kayısıyla evde hazırladım. Önce burada 3 su bardağı vişne suyu var. Evde hazırlayıp süzdüğüm. Buna dolu dolu 3 çorba kaşığı nişasta koyacağım. Ben mısır nişastası kullandım. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Fazla tatlı olmasını istemediğim için böyle bir çay bardağı toz şekerim var. Şimdi bunu pişene kadar karıştıra karıştıra kaynatacağız. Karıştırmayı unutmayın. Top top olmasın nişasta. Koyulaştıktan sonra ıslattığımız su bardaklarının içine döküp buzdolabında donduracağız. Daha sonra kesip Hindistan cevizine bulayacağız. Kıvamı çok güzel oldu. Bakın. Şimdi altını kapatacağız. İsterseniz hazır vişne suyuyla da yapabilirsiniz. Ama ben tercih etmiyorum. Şimdi bunu ıslattığımız bardaklara koyacağız. Bardakları suyla ıslattım. Islak. Rahat çıkabilmesi için. Şimdi bunu bardaklara dolduracağım. Böyle uzun bardakta daha güzel oluyor. Siz istediğiniz şekillerde koyabilirsiniz. Ufak kek kalıplarında da olabilir. Şekilli. Kayısı suyumu da aynı şekilde yapacağım. Vişneleri bardaklara koyduk. Bu da kayısı suyu. Bunu da evde hazırladım ben. 3 çorba kaşığı dolu dolu nişasta.
Kayısı biraz daha tatlı olduğu için biraz eksik koydum şekerini. Bir çay bardağından bir parmak eksik koydum. Şimdi bunu da yine karıştıra karıştıra top olmasın. Nişastalar içinde kıvam alana kadar karıştırarak pişireceğiz. Bu da koyulaştı. Kıvamını aldı. Şimdi bunları da bardaklara koyalım. Böyle ıslattık. Çocuklarınıza rahatlıkla yedirebilirsiniz. Katkısız, evde yapılmış meyve suyuyla. Şimdi bol meyve zamanı. Kayısı, vişne, şeftali de olabilir. Denemek lazım. Bardaklara doldurduk. Şimdi bunları buzdolabına koyup soğutmaya bırakacağım. Daha sonra kesip Hindistan cevizine bularken tekrar göstereceğim. Dolapta donan şekerlemelerimizi çıkardık. Lokumlarımızı böyle Hindistan cevizine buluyoruz. Kesiyorum. Vişnelileri yaptım. Şimdi bunları 3'e bölüyorum. Meyve suyundan lokum. Çok güzel oldu tadı. Ekşili ekşili. Ben fazla şeker koymadım. Bu kayısılı. Daha önceki vişneliydi.
Üstlerine de bahçeden kopardığım nanelerle süsleyelim. Çok güzel oldu. Yapması kolay, eğlenceli. Hep beraber, çocuklarla beraber de yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.